Emice bunu üç yüze verirsen beni bankaya para çekmeye gitmeye uğraştırma.
Değil mi? Çok güzel. Ver. Tamam dedim.
Var. Bozuk paran yok. Hani
Yani bir beşik aldı şimdi. Tamam dedim şimdi. Yaptığım iş burada yani gelen dostla sohbet ediyoruz. Bu eski iş bu. Dededen kalma bir yani sanatı değerlendirmek teşebbüsündeyiz yani.
Ya.
Efendi diyelim bunun işi bitti. Yalnız eskiler bunu alıyor. Şimdi yeniler çıkalı. Buna çok talip olan yok. Fakat çok çocuklar durmazsa bu beşikte rahat ediyor. Çünkü bu beşikte bir Resulullah Efendimizin bir duası var yani.
Hı.
Bunda rahat ediyor. Ne kadar ne olursa olsun yani oradaki yapılan profile beşikleri rahat etmiyor çocuk yani.
Çırak yetişiyor mu?
Yerişi, yerişi, çok yerişi de fakat buna talip olan yok aslında yani.
Hı.
Bunun işi bitti yani. Buna kaldıysa bizim işimiz aslında biz kira vermediğimiz için yani bu işi gelip yani keyfi açıp dostla sohbet edip gidiyoruz yani.
Hı. Hı. İşte işte.
Yeni yeşil beşikle çıktı yerim yani profile beşikle çıktı ya.
Hı.
Bunlara çok bunlara şey oldu yani talip oldu. Fakat bunda çocuk durmasa geliyor bundan alıyor yani. Bunda rahat ediyor.
Hı.
Yani ben bunda büyüdüm diye.
Hı.
Öyle yani seyrek yani buna.
Hı.